Al canım, ilk sen çevir. Aha, ucu bana geldi. Sen soruyorsun.
Tamam, son sorumu tekrarlıyorum. Ben evlenilecek kız mıyım yoksa eğlenilecek kız mı?
Önce doğruluk mu cesaret mi diye soracaksın. Şapşal kız.
Hmm. Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret.
Ya niye cesaret diyorsun şimdi?
Allah Allah, sana ne ya?
Üf! Ne isteyeceğim ki?
Vallahi ben bilmem. Bir dakika vaktin var. Sonra sıra bana geçer.
Uydurma be, öyle bir kural yok.
İki dakika olsun.
Hı, buldum. Bana ilanı aşk et.
İlan aşk mı? Nasıl yani tam olarak?
Yani bana aşık olduğunu söyleyeceksin.
E ben onu söylemiştim zaten.
Hayır öyle değil. Daha detaylı böyle. Dizlerinin üstüne çökeceksin. Ondan sonra ellerini böyle yapacaksın. Ee, bana böyle bir sürü bir sürü böyle iltifatlar sıralayacaksın. Aşık olduğunu söyleyeceksin.
Ne kadar güzelsiniz bayan, ben size aşık oldum.
Bu ne be? Daha içten söyler misin şunu? Ayrıca daha orijinal bir şeyler bul. Böyle hani şiir gibi, mani gibi falan olsun.
Hmm.
Yani ben o kadar basit bir kız mıyım?
Öyle bir duruşun, bakışın var ki gönlümü sevdaya saldın bir anda. Gözlerin sözlerin öyle başka ki aklımı başımdan aldın bir anda. Aldın bir anda.
Oha. Şimdi mi yazdın bunu?
Tabii ya, ne sandın? Şapşal kız.
Öyle bir duruşun, bakışın var ki gönlümü sevdaya saldın bir anda. Gözlerin, sözlerin öyle başka ki aklımı başımdan aldın bir anda.